Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere kum boncuklu güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz hem zarif hem kolay. Sizlerin de çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir model. Hem sayfamda olsun hem de sizler de bu modelden yararlanın diye sizlere çekmeye çalışacağım inşallah. Öncelikle bu renk çok kullanmış olduğum bir renk değil. Sevdiğim renkler arasında, hani renk seçeneği bulunsun diye almış olduğum renkler arasında bugün sizlere bu modelimi yaparken hem renk kodlarını hem de modeli anlatmak istedim. Umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Yazmamızın renk kodu Cenk marka kuru gül diye geçiyor hanımlar. Kod numarası 701. Altın başak ip alırsanız yine kod numarası 701 numaralı ip aldığınızda harika bir uyuma sahip. Şöyle ekran resmi alacak olanlar için yine tutmak istiyorum. Işık yansıması oluyor hanımlar. Hava çok bozuk ve karanlık. O yüzden ışıkta sıkıntı olabilir. Altın başak kullanırsanız, diyelim ki altın başak bulamadınız, ne almanız gerekiyor? Şöyle göstereyim. Yabalı marka bulursanız yabalı markada da yine 701 numaralı ip alabilirsiniz. Bu şekilde ipleri kullanabilirsiniz. Hemen renklerimizi kenara bırakalım. Kum boncuklarımızdan bahsedelim. Boncuklarım da bu şekilde hanımlar. Şöyle bakın, gri renginde kum boncuktur. Şöyle gösterebilirim. Rengimiz gri renktir. Çok hoş bir boncuk tonu. Kesinlikle kum boncuktur. Ütü de kesinlikle hiçbir zarar görmüyor. Deforme olmuyor. O yüzden kum boncukları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu modelimize de hanımlar 4 salkım falan boncuk gidiyor. Eliniz sıkıysa 5 salkım da gidebilir. Ona göre boncuğunuzu temin edebilirsiniz. Çünkü bu modeli daha önce yapmıştım. Yazmamızın zürafasına gelince şöyle göstereyim. Yazmamın zürafasını da 3 zincirle tığlamasını yaptım. Yazmamızın tığlaması 3 zincirle. Modelimize de gelince modelim de şöyle bir model. Çok zarif bir model hanımlar. Ben bu modeli çok beğeniyorum. İsteyen bunu çok sık yapıyor, isteyen seyrek yapıyor ama ben çok sık yapmıyorum modellerimi. Daha seçkin ve hoş duruyor. Baskın da bir ütü vurduğumda kalıp gibi bir oya ortaya çıkıyor. Ve yazma eskiyene kadar inanın oyanız şey istemiyor. Tekrar ütü istemiyor. Bunu da iddialıyım. Güzel oluyor yani. Şimdi modelimi örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Bu model çünkü anlaşılmayacak tarzda değil. Başlangıç yeri. O yüzden örmüş olduğum yerden modelimi hemen devam ederek başlamak istiyorum hanımlar.
Şimdi şurayı diyelim ki yok sayalım. Şuradaki ilk başındakiymiş gibi başlayalım yine de. İpinizi tığınızı sabitlediniz ve ilk başlangıç zürafanın içinden battınız. Normalde yazmamın şu an tam rengi çıkmıyor. Renk gerçekten çok beğenmiş olduğum renklerden bir tanesi. Çok tatlı bir rengimiz var. Şöyle biraz geri alayım. Masanın beyaz noktasından sanki daha net oluyor o gösterme şeyi. Şimdi buradan arkadaşlar giriş yaptık. Bir tane çok büyük olmayacak derecede örümcek yapıyorum. Bakın bir tane örümceğimi yaptım. Bir tane milüstü alıyorum. Bir zürafa atladım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. <clears throat> Bir tane milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki ama ilmeği çok fazla uzatmadım. İlmeği kısa tuttum. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve buradan ilmeğin içine milüstüsüz 1, 2, 3, 4, 5 <clears throat> tane milüstüsüz bu şekilde dolgu yaptım arkadaşlar. Sürekli boğazım gıcıklanıyor biraz, kusura kalmayın. 5 tane böyle ilmeksiz doldurduktan sonra yanındaki zürafadan giriş yapıyorum. Bu şekilde ilmeğimi kapattım. Yine bir tane çok büyük olmayacak derecede küçük bir örümcek yapıyorum. Bir milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. Bu şekilde ilmeğimi tamamladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi buradaki ilmeğin içinden 5 tane dolgu yapıyoruz. Bu ilk şimdi zincirle batmış olduğum bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane dolgu yaptıktan sonra aynı batmış olduğumuz zürafa içine değil de yanındakinden giriş yapıyorum. Kapattım. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Örümcekleriniz kibar olsun hanımlar. Buradaki mesafeyi gerdirmeyecek şekilde küçük olsun. Çünkü o şekilde oya daha kibar duruyor. Bir milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. İlmeğimi bakın çok fazla uzatmadım. 3 zincir çekiyorum. Yine buradan aradan ilmeği, bu yapmış olduğum ilmeğin içinde 5 tane milüstüsüz dolgu yapacağız. 2, 3, 4, 5. Yanındaki tığ battısından giriş yaptım. İlk aşamamız bu şekilde hanımlar. Bakın çok da hızlı ilerliyor. Burası şöyle gösterebilirim. Çok güzel ilerleyen bir modelimiz. Şimdi hemen ikinci kısmıma geçmek istiyorum. Ütüsü çok kolay, örmesi de çok kolay. Önce ilk sırasını yaparsınız, sonra ikinci sırasını yaparsınız. 4 dizide boncuk dizdiğiniz zaman zaten yeterli geliyor.
Başta da dediğim gibi eliniz biraz sıkıysa 4 zincir yetmez. 4 tane boncuk yetmez. 5 boncuk dizirsiniz. 5 salkım boncuk dizirsiniz. Şimdi hanımlar burada da yine başlangıç noktası zor değil zaten. İpinizi tığınıza sabitlediniz diyelim ki şuradaki yapmış olduğumuz ilmeğin tepesinden giriş yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. 4 tane boncuk alıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Boncuğun arasından giriş yaptım bu şekilde. 3 zincir çektim ve boncuğun arasından bu şekilde giriş yaptım. 3 zincir çekiyorum. Boncuğun arasından giriş yapıyorum. 3 tane boncuğun arasından giriş yaptım. Bir tanesini boşta bırakıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi buradaki ilmeğin tepesinden giriş yapıyorum. Bak buradaki ilmeğin tepesinden giriş yaptım. 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Boncuğun arasından bu şekilde bakın. Giriş yaptım. 3 zincir çektim. İkinci boncuğun arasından giriş yapıyorum. 3 zincir çektikten sonra şuradaki yapmış olduğum ilmeğin tepesinden battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane daha yapalım, yeterlidir. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aralarda boncuklarımızın arasına batıyoruz. Modelimiz kolay ilerleyen bir model. İnsanı yormayan bir model. Gerçi elim o kadar çok alışmış ki hanımlar, çok fazla el işi ördüğüm için artık hiçbir model bana zor gelmiyor diyebilirim. Sayfamdaki bütün yapmış olduğum modelleri çok rahat bir şekilde yapıyorum. Sadece ne bazı modeller hızlı ilerliyor, bazı yavaş ilerliyor. Benim için fark sadece bu artık. Bütün oyalar bana kolay geliyor. Modelim bu şekilde hanımlar. Bakın ütülenmeden bile ütülü gibi duruyor. İlmek de bir rahat bırakmadı ki göstereyim. Ütülemeden bile gerçekten kalıp gibi çıkan bir model. Çok sık yapmanızı yine önermiyorum bu modelde hanımlar. Çünkü boncuklu bir model, ne kadar sık yaparsanız o kadar boncuk yiyecek. Yazma o kadar ağır olacak. Hiç ona gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu da yeterli bir sıklıkta. Şu an seyrek gibi gözükebilir ama yakından emin olun hiç seyrek değil. Çünkü kamerayı çok böyle ekranını büyütüyorum ki daha net sizler net görebilirsiniz diye. O yüzden haliyle seyrekmiş ve iriymiş gibi gözüküyor. Aslında çok naif ve kibar bir model. Bugünkü modelimiz de bu şekilde hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Beğeni yaparak desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.